Bu late night show'lar Türkiye televizyonlarına neden yapılamıyor? Yapacak yetenekte insan mı çok az var?
Çok var.
Hmm.
Çok var. Ama e, diğer e, bu şovları gerçekleş, gerçekleştiren arkadaşlarım ve bana tanınan imkanlar tanınamıyor. Artık
Maddi imkanlar mı?
maddi olarak şunu söylemek istemiyorum. Yani bu e, şovmen arkadaşa ödenen ücretten bahsetmiyorum. O stüdyonun hazırlanması, e, bu şovun gerçekleşmesi. Yani Beyazıt ve ben e, bin beş yüz kişilik, içine bin beş yüz kişi alt alta üst üste aldığımız, üniversite öğrencilerine aldığımız programlar yaptık. bin beş yüz kişi. Ya bugün bin beş yüz kişi korkunç bir rakam. Bir stüdyonun içine girip bunlar alt alta üst üste oturuyorlardı. Ha bugün çağırsan gelmeyebilirler. Bizi severler, bizi severler ama şu nedenle gelmeyebilirler.
Gelirler biliyor musun?
Artık bir ortak izleme alışkanlığımız olmadığı için gençler ertesi gün dün gece aynı şeyi izlemiş olarak konuşup, dalga geçip, hmm. tartışıp yaşamadıkları için e, ve dijital e, Türk yayıncılığı açısından hayırlı olmadı.
Öyle mi?
Dünyada bir çeşitlenme sağladı, bir demokrasi sağladı ama biz çok hızla geçtik. E, Ferhan abimin çok güzel lafı gibi oyunda geçen delikanlılık da o kadar dijitalleşmedi ya der e, arada arada. Yani e, şu, biz çok hızlı geçtik. Biz kameralarımızı çok hızlı değiştirdik. Biz stüdyolarımızı çok hızlı küçülttük. Biz aman efendim bu seyirci dizi seyrediyormuş diye çok hızla ulusal kanalları ulusal kanal olma niteliğinden e, soyutlayarak onları birer dizi kanalı, yani herhangi bir dijital platformun arka arkaya dizi yayınlayan, işte bir de öğlenliğin e, bir kadın programı, yani kadın programı olmayan aslında e, bir e, işte evlenme, katili yakalama, e, yemek yapıp birbirine püskürme falan filan gibi programları haline getirdi.
Ezber değil mi? Hepsi aynı.
Ve, şi- ve şiddet var hepsinde. Dikkat et. Hepsinde şiddet var. Yani şiddet, halbuki reklam veren de bu kadar şiddeti istiyor mu acaba? Biliyorsun televizyon Amerikalıların e, bütün formatlar, bütün yarışma formatları, e, bütün talk show formatları, haber formatına kadar, gazeteciliğine kadar her şey e, o sırada yeni yeni e, şey yapmaya, filizlenmeye başlayan reklam ajanslarının e, sanayiyle beraberce ürettiği formatlardır. Dakikalarından nasıl yapılacağına kadar. Bu de, bazı programlar deterjan satmak için yapılmıştır. Bazıları araba satmak için, bazıları e, seyahat bileti satmak için, e, bazıları makine, çamaşır makinesi satmak için. Ve bu formatlar böyle ortaya çıkmıştır. Şimdi reklam veren, reklam verenin e, ulusal kanallardan bu kadar kaçmak istemesi ama bir yandan da kaçamaması, Hep bu yüzden. O yüzden bizde e, sosyal medya, influencerlar meselesi de o yüzden bu kadar hızla gelişti. Fakat yüzdesel olarak aslında reklam veren istediği payı ayıramıyor. Yakında biraz kendini rahat, rahat hissettiğinde bu ulusal kanalların, haber kanallarından söz etmiyorum. Şu anda haber kanalında bulunduğum için de böyle demiyorum. Çünkü haber kanalı başka bir format. Haber kanalları benim gibi, senin gibi birçok televizyoncu arkadaşımız gibi haber kanalları kucak açmamış olsalardı bu dizi kanalları, dizi falan, dizi Max, dizi şu, dizi bu, dizi dizi olan kanalların hepsi televizyonculuğu daha da batırırlardı.
Ben geçen sene, yani burada söylememde bir mahsur yok, bir işte ulusal kanaldan program teklifi aldım. Yani bu programı orada yapma. O kanalın sahibi yöneticilere de söylediğim için rahat rahat diyorum. Kaçta bana program teklif ettiler biliyor musun hafta içi? Gece birde.
Evet.
Bu programı.
Evet.
Ya ben bu programa atıyorum ana muhalefet partisi genel başkanını çıkarıyorum.
Evet.
Yani bu programa her kesimden insan geliyor. Gece birde canlı yayın, röportaj nasıl yapacağım ya ben dedim.
Biliyorsun bu yavaş yavaş ilerledi. Çünkü e, önemli bir konu bu. E, prime time dediğimiz haber bülteninden sonra saat sekizde başlayıp e, saat on bire kadar süren bu prime time en çok izlenen, herkesin ekranın karşısında olduğu süre, biliyorsun bunlar ikiye bölünür. Prime time bir, prime time iki diye. Ondan sonra artık geç saatler başlar. Prime time üç, P T bir, P T iki, P T üç. Şimdi ulusal kanallar nasıl kendi ayaklarına sıktılar? İlk önce P T üçün, yani e, bizim gibi insanların bulunduğu e, saatin e, bütçesini, reklamını P T ikideki diziyi finanse etmek için kullandılar. Hmm. Sonra P T ikideki <laughs> parayı da P T biri finanse etmek için kullandılar.
P T birdeki.
Sonra mecbur kaldılar. Yahu biz bir dizi yayınlayıp bir de üzerine tekrar yayınlarsak parayı denk getiremiyoruz. O zaman biz iki buçuk saat e, süren diziler yapalım. iki saat süren diziler yapalım. Seyircimiz de buna gayet güzel uyanıyor. Arada tek tük çok izlenenler oluyor. Şöyle oluyor yani, bu uzun programlar, düşünsene. Evin hanımı yemek yapmaya gidiyor. yirmi beş dakika yemek yapıyor, dönüyor. Aa, diziyi hala anlıyor. Adam gidiyor, bir dolaşıyor, geliyor, anlıyor. Çocuk ders çalışıyor, geliyor, anlıyor. Herhalde diyorlar ki biz üstün zekalıyız. Ya biz yarım saat ara verdiğimiz diziyi nasıl anlayabiliriz? O zaman da Anlaşılıyor ki aslında bizim halkımızın böyle düşünmesine gerek yok. Hepsi geri zekalıca. Yani seyircinin tahammül ettiği bir heyecan yaşamadığı, yavaş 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 insanların setlerde helak oldukları, hem teknik hem sanatçıların böyle şeyler yapılıyor.
Sömürüldüğü.
Yazık değil mi? Bu kadar seyirci, hele hele Türkiye seyirci, seyircisi bol bir ülke yayıncılık açısından. Ama bu hale getirdiler. Avrupa'da hiçbir televizyon bu hale gelmedi. Amerikan televizyonları bu hale gelmedi. Onlar az gelişmiş ülke mi? Niye? Çünkü bir anda, bir anda bu sektör, yani ben de özel televizyonların ve özel radyoların başlangıcındayım. Böyle gözümün önünde korktuğum ne varsa, korktuğum hangi aptallık varsa yapıldı ve bu hale geldi.
Evet.
Bugün haber kanalları, diyeceksin ki haber kanalının geliri nedir? Ve çok fazla haber kanalımız var. Peki haber kanalımız e, seçim atmosferinde değilsek, savaş atmosferinde değilsek Allah korusun, e, böyle memleket zorlu bir e, eşikten geçmediği zaman ne yapacak haber kanalları? Seyirci bulmak için bu kadar çok haber kanalı. O zaman haber kanalları ulusal kanalların, o koca koca binaların, koca koca sermayelerin kanallarının entertainment tarafını e, şey yapıyor. Bak basit bir şey söyleyeyim. Beni davet edenler hep haber kanalları programlara. Diğerlerinde yok böyle program.
Yok çünkü tabii.
Yok. Bırak talk show olmasını, bir kültür programı yok. Bir e, normal bir gündüz yayınlanabilecek sohbet programı yok. Ben hangi kanala çıkacağım eğer birisini öldürmediysem? Yani köyde bir cinayet işleyip de bir kanala katılmayacaksam, yemek yapmıyorsam e, ya da evlenmeyeceksem, eş aramıyorsam. Yahu bu ülkenin bütün entelijansiyası hiçbir ulusal kanalda görünmüyor. Ne İlber ya da Celal abilerimiz gibi mühim insanlar, ne şarkıcılar, ne türkücüler. Hiçbir ulusal kanalda görünmüyorlar. Haber kanalları bu ülkenin entertainment kanallarının işlerini de devraldı. Bu çok manidar bir şey değil mi? Ve de öyle bir reyting rejimimiz var ki maalesef e, hala ulusal kanallar reyting pastasının büyük payını alıyormuş gibi görünüyorlar. Şu sistemi bir tekrar gözden geçirseler tamamen tahterevalli'nin bu tarafı ayağa kalkacak.
Müthiş bir vasatlık aslında. Yani bu anlattığı, senin pencerenden ba- bakıp da anlattığın bu tablo Türkiye televizyonlarının aslında nasıl bir vasata düştüğünü gösteriyor.
Kesinlikle. Ve geri zekalılık içindeler. Yani e, şu var, biz buralara nasıl geldik? Biz buralara e, doksanların sonuna doğru ortaya çıkan reyting uzmanı diyen kendilerine, ben reytingden anlarım diyen, yani şimdi Yani araştırma şirketi daha akıllı tabii buna da. Şöyle tarifler duymaya başladım ben. Bizzat televizyonda anlatıyorlar. E, halka e, şey yapar gibi, e, aşağılar gibi. Diyor ki e, dört, ay, dört patisi üzerinde duran bir köpek iki buçuk reyting, patileri kaldırırsa beş reyting. Evet. Aynı şeyi bugün YouTube'da, Instagram'da da görüyoruz. Cinsellik, cinayet. Bak hep pornografik, tırnak içinde pornografik şeyler. Ee, kan, e, kavga, e, cinsellikle ilgili herhangi bir şey. Garip kazalar, saçma sapan şeyler. İşte e, insanların hayvan sevgisini istismar eden e, görüntüler. Evet, şimdi bu bunu televizyonda yapıyor. Ve bugün bütün sistem, bütün sistem, dünyada, ülkemizde söylemiyorum sadece, bütün sistem insanların zekasını hala küçümsüyor. Ama ne oldu? Ee, çoluk çocuk ya da biraz yaşlanma e, halindeki insanların beyni sulandı. Herkesin beyni sulandı. Arka arkaya bu kadar çok enformasyonu, bu kadar birbiriyle alakasız enformasyonu sana şey yaparsam, hatırla e, altmışlarda mesela Otomatik Portakal filmi gibi ya da Amerikalıların e, istihbarat teşkilatlarının e, e, yaptığı bir takım e, deneyler gibi e, Una Bomber e, neydi? E, Kaczynski, e, Kaczynski değil, Ted e, bir şey. E, Una Bomber hikayesinde. Mesela adamın nasıl bu hale geldiği, e, üniversitede bir denek olarak kullanılması ve kendisine ardı ardına bir takım görüntülerin vahşetle ilgili, e, işte e, cinsellikle ilgili filan görüntülerin arka arkaya kendisine seyrettirilmesinden olduğunu söylüyorlar. Hem dizisini yaptılar, hem belgeselini yaptılar, hem üzerine kitaplar e, çıktı. E, yani e, bizim büyüğümüz de küçüğümüz de her gün bu arka arkaya alakasız görüntüler bombardımanına maruz kalıyor. Ve bakıyorsun, ya diyorsun ki bu adamın zeki bir adamdı bu. Allah Allah. Bu çocuk çok zekiydi, bu yaşlı insan çok zekiydi. Allah, altmış beş I Q ile idare ediyorlar. Herkes bakıyorsun, sokağa çıkıyorsun, herkes altmış beş I Q ile idare ediyor. Yani en azından hayatını sürdürebiliyor, var olan işine gidebiliyor falan filan. Yani bu korkunç.
Bu e, peki mesela biraz önce dedin ya, bu dijitalleşme işi de çok iyi gelmedi bize dedin. Şimdi bu televizyonlardaki aslına bakarsan mecburi vasatlık, diğer taraftan dijitalleşmede bir mecburi bir yaratıcılık tetiklemedi mi sence?
Yaratıcılık değil o. Hmm. O e, bir an önce öne çıkabilmek, e, takipçi sayısı arttırabilmek için bugün YouTube'da. YouTube müthiş bir platform. E, ama eğer e, hiçbir nitelik ayrımı yapmadan sadece nicel olarak daha çok takipçi, daha çok tıklanma peşindeysek bu yarış içerisinde zaten bir çöplüğe döner. Bugün e, bütün dijital e, platformlar, müzik platformları, izlence platformları, bunların hepsi bir çöplük. Bugün dijital biriktirmelerimiz, biz neye sevinmiştik? doksanlı yılların ortasında müthiş bir gelişim yaşanıyor ve dünyanın bütün kütüphaneleri, insanın ürettiği bütün bilgi birikimi hop bir tıkla ulaşılabilecek bir mesafede olacak diye sevinmiştik. Ne oldu? İnsanlar daha zeki, daha yaratıcı, daha e, inovatif, e, daha mutlu, insanlığın e, tıbbi ya da ekonomik sorunlarına daha hızlı çözüm bulan insanlar haline mi geldiler? Hayır, tam tersi oldu. Artık daha gerizekalı bir dünyada yaşıyoruz.
Az önce konuştum devam edecek reklamlardan sonra konuğum Okan Bayülgen. Az önce konuştuğuma devam ediyoruz sevgili seyirciler. Konuğum Okan Bayülgen. E, gurulardan bahsediyorduk. Şimdi bu Instagram gurularında, Instagram'ın bilenlerinde şimdi Instagram şifacıları çıktı. Yani ve bu şöyle kişilik analizleri yapıyorlar. İnsanlara hayatla ilgili bayağı bir psikoloğun, bir psikiyat, yani psikiyatrın söylemesi gerekecek düzeyde şeyler söylüyorlar. Tanılar koyuyorlar, tedaviler veriyorlar. Ya mesela bu bayağı tehlikeli bir şey. Herifin bir tanesi vardı. Geçen gün şey falan dedi. Ya dedi ki e, travma diye bir şey yoktur dedi. Öbürü işte diyor ki kaygı diye bir şey yoktur falan.
Tabii tabii, ne güzel.
Ya nasıl yoktur yani?
Tabii.
Bin yıllık psikiyatri tarihi diye bir şey var abi. Bu adamlar Freud'lar, Jung'lar falan filan, bu psikanalizler bir şeyde postta Instagram'da şeyi bitirdi herif yani. Psikanaliz teoriyi bitirdi.
Ben bundan e, mahkemeye verildim. E, böyle bir e, işte fenomene, fe, fenomene e, e, alındı ona demedim ama geri zekalı, e, de, bunlar geri zekalı dediğim için o sırada ekranda onun görüntüsü varmış. Hmm. E, medya medya arkası yaparken. Valla gittim geldim mahkemeye. E, dedim ki benimki bir uyarıdır. Yani bu ülkede aşk cinayeti o kadar çok ki, e, aşk şiddeti, e, mobbingi o kadar çok ki ya bu arkadaşlar bilmeden etmeden bir ünvanları yok, bir eğitimleri yok. Sevgiline şöyle davran, <laughs> böyle davran, seni terk ederse şöyle yap, böyle yap diyorlar. Yani şimdi ya bizde çok fazla bu konuda cinayet işleniyor. Yani bu bundaki tehlikeye dikkat çekmeye çalıştım.
Sen geçen şey gördün mü?
En son hakim dedi ki Okan Bey sizi buraya yoruyoruz yani. Ben de dedi farkındayım ama dedi ne yapayım işte dava açıyorlar, savcı da kabul ediyor filan. Yani bu Evet.
Geçen şey gördüm, bir tane biri var, bir arkadaş var. Bayağı böyle bir Shaolin tapınaklarındaki böyle şey, Kung Fu masterları vardır ya, onun gibi giyiniyor. Tup turuncu bir elbise, yogacı falan gibi bir şey. Ee, birine bir kim olduğunu şimdi hatırlayamadım. Şeye kapamış. Bir kulübeye, bayağı bildiğin kulübeye kapamış.
Güzel.
Dört gün kadını dört gün kulübede böyle tutmuşlar. Buna da bir şey inzivası diyorlar. Şimdi bak ben, bana arada düşüyor. Ben şimdi ilgili merak ediyorum ben. Ben de meraklıyım yani. Bayağı insanları götürüp kapatıyorlar böyle inzivaya. Böyle dört gün beş gün karanlıkta böyle kulübede duruyorsun abi. Biz yapsak var ya bizi tutuklarlar biliyorsun değil mi birine?
Benim bir dostum böyle bir e, sosyal medyada sağlık önerileri <laughs> veren bir kişinin e, zararını gördü. E, doktorunun verdiği ilaçları kullanmıyor, doktora inanmıyor, o sosyal medyadaki insana inanıyor. Pıhtı attı, beyin kanaması geçirdi. Yani şimdi ya bunlar iyi değil, bunlar iyi değil bu ve bir şey söyleyeceğim. Niye inanıldığını söyleyeyim. Bunlar hepsi aklı başında insanlar. Aklı başında insanlar da tekil izleme, tek başına izleme halinde garip kararlar alabiliyorlar. Akıl dışı kararlar alabiliyorlar. İtaat edebiliyorlar. Onun fanatiği olabiliyor. Onun söylediklerini yapıyor. Diyor ki bu haklı diyor, benim doktorum haksız diyor mesela. Bak bunu yapan aklı başında bir insan. yüz yirmi I Q'su var, altmış beş I Q ile o sırada e, idare ettiği için o da, yani bu çok çok büyük tehlike ve asıl tehlike şu: hadi e, orta yaşları, yaşları kurtardın. Hadi onlar eski kafa gidecekler, zaten dünyayı gençlere bırakacaklar falan. E gençler ne yapacak abi? Bu altmış beş I Q ile dünya idare edilir mi? Bütün kalkan uçaklar inemeyecek o zaman. Bizi bunlar uçuracaklar uçakları, bizi bunlar ameliyat edecek. Ne yapacağız o zaman?
Ee, Beyaz biraz vazgeçti galiba bu to, to, talk show işi.
Vazgeçmedi, istiyor. İstiyor.
Ya istiyor da o da nasıl istiyor bilmiyorum. Şimdi ben de çok severim onu. Bu, yani buraya da birkaç kere konuştum.
Ben de bayılırım.
Çok çok severim. O ayrı bir şey. Ama bir tuhaf bir isteme hali o. Yani bizim programa gelmesi gibi biz her sene klasik böyle şeyler vardır. Muhakkak her sene Beyazıt programa gelir. Üç kere iptal eder. Beş, ben de alıştım artık, şakasını yapıyoruz aramızda ama e, o benim anladığım televizyondan pek artık böyle bu anlamda, hani talk show anlamında şey değil. Çok cesurca da davrandığını düşünmüyorum.
Şovunu sahneye uyarlıyor. Yurt dışı turneleri yapıyor.
Evet tabii.
Çok başarılı geçiyor o yurt dışı turneleri.
Ben biraz belki şey de düşünüyorum biliyor musun? Yani televizyon artık mizah da çok riskli bir hale aldı.
Evet.
Herkes her şeyi yanlış anlamaya bayılıyor. O lafı oradan çeksin, işte vay sen işte ne bileyim şimdi biraz önce konuştuk diye psikologlara şunu dedin. Vay sen işte Taksicilere bunu dedin. Yani bir kalabalığın içine çekip o lafı hemen bir hakarete formatlayıp linçip seni yok etme şeyi çok var. Bu da bir riskli. Bunu niye almıyor sormuyorum. Ama sen vazgeçmedin ve e, değiştirerek yapıyorsun sürekli. Şimdi ben baktım. Mesela bizim seni ilk tanıdığımız program Televizyon Çocuğu abi. Yani hayatımızda görmediğimiz bir şey sok.
Gece kuşu sonra televizyon.
Özür dilerim, Gece Kuşu.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hayatımızda görmediğimiz, elinde uzaktan kumandayla uçurdum seni diye zıplayıp herkesi telefonu kapatıp falan böyle. Şimdi yapsam belki vay saygısız nasıl suratına telefon kaparlar falan.
Tabii, tabii.
Ee, geçen şeye denk geldim. Ee, Zaga'da mı, Disko Kralı'nda mı tam hatırlamıyorum. Televizyon Çocuğu da olabilir. Sezen'i çıkardım programa denk geldim.
Evet.
Ya mesela orada yaptığın şakaları falan şimdi yapsan e, ya Türkiye'de şey olur yani böyle olay çıkar. Vay nasıl yaparsın bu şakaları falan diye. Biraz bu durum, bu ruh hali mi acaba televizyonda bu işleri, talk show işlerini e, senin dışındakiler için söylüyorum çünkü sen hala sürekli değiştirerek, geliştirerek yapıyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu işten uzak tutuyor.
Ee, biz bir e, politik doğruculuk çağına girdik. Ee, bunu Amerikalılar başımıza sardılar. Çok iyi bir şey politik doğrucu olmak. Ne demek? E, politically correct, siyaseten ya da politik olarak doğrucu olmak ne demek? Yani diyor ki e, biz daha ideal bir demokrasiyi nasıl sağlayabiliriz? Şöyle sağlayabiliriz. Toplumda sayıca az, etnik olabilir, başka konumları yüzünden olabilir, kesimlerin e, e, etnik, e, inançla ilgili, başka bir konuyla ilgili, başka bir konuyla ilgili bu kesimleri rahatsız edecek bir dili kullanmayacağız. Nasıl başladılar buna? Te ne zaman ama çok eski değil. Biz bu e, renkli dediğimiz arkadaşlara e, siyah, siyah da demeyelim. Biz bunlara Afrikalı, Amerikalı diyelim. Diğerlerine e, şey diyelim efendim, e, İspanyol kökenli diyelim. Diğerlerine şöyle diyelim. Bunları ayıralım, bunları ayıralım, bunları ayıralım. Peki bu çok güzel bir şey. Yani onları e, e, bir linç, e, bir aşağılamadan kurtarmak ve herkese bu dikkatli konuşmayı zorla dayatmak. Çok güzel, bayıldım. O yüzden de zaten L G B T dediğimiz e, e, gruba isim gittikçe uzuyor. Yani diyor ki birisi işte ama bu da var diyor. Bu da L G B T I Q plus A oldu. Bu yüzden ben devamının da geleceğini düşünüyorum ya da tek bir isim e, bulunacak. Bu konuda bu demokrat yaklaşımdan yanayım. Ama bizim Richard oyununda da bahsettiğimiz Baudrillard'dan ve daha da önemlisi bir Fransız filozof olan Alain Badiou'nun iki binlerde uyardığı bir konu var. O da e, insanların cemiyetler, cemaatler kurarak, her gün yeni bir kural icat ederek, o kurallara sırtlarını dayayarak sıradanlığı Vasatlığı e, yüceltmeleri ve o gruplara dayanarak artık üretici olmamayı, inovatif olmamayı, insanlık yararına hiçbir şey yapmamayı, böyle e, zavallı ölümler olarak haklarıyla yaşayıp gitmeyi kanunla tespit etmeleri. İşte bu insanlar, bizde de Richard'da da güzel bir repliktir o, gelsin o zaman sıradanlığın iktidarı der, hükümdarlığı der. Gelsin o zaman, tamam, bugün iliklerimize kadar hissediyoruz bunu diyor Richard. Yani bir yandan ötekilik meselesine bu oyunda çok önemli mesele ötekilik meselesi. Bir aileye öteki olarak doğmak, bir ülkeye öteki olarak doğmak, demografik nedenlerle bir başka ülkeye gidip ötekileşmek, öteki olmayı hak etmediğin halde katlanmak, bizim e, e, yakın e, çevremizden göçmen, sığınmacı almamız, onları ötekileştirmemiz, bizden gidenleri diğerlerinin ötekileştirmesi. Bu da benim üç gün e, Twitter'da bir numarada kalmama neden oldu. Çünkü insanlar şunu tartıştılar: bizim aldıklarımızla bizim gönderdiklerimiz birbirine benziyorlar mı? Hayır, ben zaten böyle bir tartışma yapmadım. Ben sadece dünyadaki artık her milletten, her insanın e, bir başkasının zulmü altında ötekileşmeye mahkum olduğunu anlattım.